Kısa filmcilere ve sinema öğrencilerine hap bilgi şeklinde bir tavsiye ile geldim. Arkadaşlar, festivalde havam olsun, namım yürüsün şeklinde ünlü oyuncuları kovalamaktan ilk filmlerinizse eğer vazgeçin. Ünlü oyuncuların bir sürü dizisi var, filmi var, reklamı var, ekilirsiniz. Kısa film pahalı bir iş. Özellikle de ilk filminiz olacaksa zaten bir ekibi bir araya topluyorsunuz. Bunlar sizin arkadaşlarınız dahi olsa, profesyonel desteğe gelecek herhangi biri olmasa dahi herkesin yemeğini ödüyorsun. Ekipman, günlük orada mesai her ne kadar gönüllülüğe dayansa bile bir masrafı var ve bu işin bir kurgusu, postu var. O ünlü oyuncu sizi ekecek. Yani birincisi ekmese ikincisi ekecek. E, tabii ki çok değerli sanatçılarımız var. E, sözüne sadık kalıp gelmeye çalışan ama özellikle de şöyle bir ekonomide tabii ki sizin set tarihinize reklam gelirse reklamı alacak ve gidecek o oyuncu. O yüzden no name oyuncularla çalışın. No name oyuncu demek figüranlardan bahsetmiyorum tabii ki. Gidin konservatuvarlarda aynı sizin gibi öğrenci olan gençlerle tanışın. Provalarını izleyin. Aynı zamanda konservatuvar olmak zorunda değil. E, çok itibarlı doğayan tiyatro ve sinema oyuncularımızın kurduğu oyunculuk okulları var. İstanbul'da dört beş tane var. Ankara'da, İzmir'de de yine varmış. Buralarda eğitim alan ve eğitiminin sonuna yaklaşan oyuncularla gidin tanışın. Hocalara sorun, öğrenci işlerine sorun, kayıt bürosuna sorun, provalarına girmek için izin isteyin. Bunlarla tanışın. Bu insanlar hem çok yetenekli oluyor hem şu an olmasa da beş sene sonrasının gerçekten e, dizilerde, filmlerde aranan tanıdık yüzleri, ünlü oyuncuları haline geliyorlar ve sizin filminiz için sizin kadar çok emek sarf ediyorlar, çalışıyorlar, ortaya bir çaba koyuyorlar. O yüzden ünlü oyuncu en iyi oyuncu demek değildir kısa filmciler için. Siz o oyuncularla birlikte yükseleceksiniz. Festivallerde birlikte başarı kazanacaksınız. Böyle de bir hap bilgi. İyi çekimler, iyi seyirler.